Minarenin alemi, minarenin alemi, kara kaşın kalemi, kara kaşın kalemi. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman, gerdanına liraları dizdireyim aman, seni alıp diyar diyar gezdireyim aman. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman, gerdanına liraları dizdireyim aman, seni alıp diyar diyar gezdireyim aman.
Evet, iş molasında kahvaltı yapıyoruz. Saat beşte geldik. Saat on. Kahvaltı soframız burası. Semaverde çayımız. Tamam.
Minarenin alemi, minarenin alemi, kara kaşın kalemi, kara kaşın kalemi. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman, gerdanına liraları dizdireyim aman, seni alıp diyar diyar gezdireyim aman. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman, gerdanına liraları dizdireyim aman, seni alıp diyar diyar gezdireyim aman.
Evet, buyurun. Kuşburnu işlemini yapıyoruz. Kuşburnunun ölçeği altı yüz lira olmuş. Tabii bu sene pazarda kuşburnu da yok. Mecburen ithal kuşburnular kullanılıyor. Aşağı in kamera biraz. Aşağı in, şöyle. Yani çileli bir iş ama tabii yerken şifalı ve lezzetli. Tabii bu zahmette o zaman ne yapıyor? Kaybolup gidiyor aramızda. Sabah erkenden kalktık. Saat beş gibi. Hazırlığımızı yaptık. Bahçeye geldik. Ateşi çaktık. Hemen kuşburnu kaynatıyoruz. Sonra bunu çekme işlemine getireceğiz. Kalk kamera biraz gel. Gel kamera gel. Gel gel.
Evet. Döne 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 böyle karıştırıyoruz. Saat ona geldik, kahvaltı yapmadık. Kahvaltı arası vereceğiz. Tabii kahvaltıda ne var onu da görelim şöyle. Gel bakalım kamera. Yemek sonrası çayımızı alacağız. İşimizin başına döneceğiz.
Biraz acele etmemiz gerekiyordu.
Gel bakayım. Gel kamera gel. Kamera gel. Ee, kaynadı iyicene. Yağımı gönderiyoruz zaten. Mevlana gibi dönüyoruz kazanın kenarına. Ne olursan ol gel.
Mevlana mısın oğlum sen?
Kazanda ne pişiyor onu da görüntüleyelim. Evet, kuşburnu yapımı devam ediyor.
Gel de yemeğini ye ya gel.
Bugünün kuşburnunu bugüne dekmiş. Yapıyoruz şimdi. Çekime götüreceğiz daha sonra. Biraz mola verelim.
He.
Evet, kuşburnuyu getirdik. Şu an işlemi alacağız. Bu iki işlemden mi geçiyor ustam bu?
Biz Hacıköy'den.
Minarenin alemi, minarenin alemi, kara kaşın kalemi, kara kaşın kalemi. Kalem alıp kaşlarını yazdırayım aman, gerdanına liraları
Şu anda çekimden getirdik. Tekrar ikinci işlemi aldık. İkinci işlemi de tekrar kaynatacağız. İyice kaynadıktan sonra tekrar süzerek şişelemeye geçip işlemi tamamlayacağız. Tabii bu süreci biz iki dakikada anlatıyoruz ama bu süreç tam gün işleyen bir süreç. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Devam ediyoruz. Evet. Evet. İyice koyulaştı. Kıvamını aldı.
Sonra şişeleme işine geçeceğiz. Evet, şişelemeye geçtik şu an. Şişeler doldu. Depoda yerini aldı. Evet, son mu kaldı bu şimdi?
Evet, son.
Son kaldı.
Bereketi buradadır bunun.
Evet. Bu sene de bir kuşburnu yapımının sonuna rastlamış olduk.